Hyundai İ-20 1.4 benzinli motorun sentesini göstereceğim şimdi size. Ben aracın siboplar yanıktı, o yüzden kapağını söktüm. Toplarken de sentesini de göstermek istedim size. Arkadaşlar sizin i20'nin zincirin üstünde işaretler bulunuyor. Şu şekilde ilk işareti göstereyim. Oradaki kertik yuvarlak işaret zincirin üstündeki işarete geliyor ve bu taraftan itibaren zinciri takmaya bu taraftan itibaren başlıyorsunuz. Takıyorsunuz. İkinci işaret bu şekilde ve bu da üçüncü işaret. Bu şekilde taktıktan sonra zinciri paletleri o şekilde takıyorsunuz. Yani zincir takıldıktan sonra paletleri takılıyor arkadaşlar. Herkese hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum.